Sayan'ın çorapları.
Çoraplı, evet.
Evet.
Dur. Seda Sayan hanımefendiyi e, tabii ki e, prodüktörümden, konuk koordinatörümden rica ettim. Seda Sayan hanımefendiyi çağıralım dedim ama yani Seda Sayan hanımefendinin bu videosuna dayanamayacağım. Yani aslında bir, bir insanı çağırdığım zaman tabii onunla güzel şeyler söylemek lazım. Yani o programa gelecek ya <laughs> fakat ben dayanamıyorum. <laughs> Bir görelim.
Çoraplı, evet.
Evet.
Şimdi çorap,
Kaç çorabı var, nereden ne kadar alıyor ve hiçbir zaman yaz sıcağında da vazgeçmiyor çoraplarından.
evet, yaz sıcağında giydiğim o çorap zaten çok ipek, eldivenle giyebileceğiniz bir çorap. Ee, çorap bir kültürdür.
Dur. Şimdi kelime kelime gideceğiz. <laughs> Yaz sıcağında giydiğim çorap. <laughs> Niye yaz sıcağında çorap giyiyorsun bir? İkincisi, niçin yaz sıcağında eldivenle giyilebilecek bir çorap giyiyorsun? Yani tabii ki ipek çorap, çorap biliyoruz fakat e, Seda hanımefendinin üzerindeki ipek çorap değil, bayağı bir anneanne çorabı. E, kalın e, <laughs> ve e, teni koyu gösteren ve genelde hanımlar hanımların tercih etmeyeceği bir çorap yani, çünkü daha e, transparent ya da güzel bacakları olursa hanımların, değil mi? Transparent ya da e, ten rengine yakın çoraplar tercih eder. Bayağı böyle çikolatalı dondurma şeklinde bir e, çorap giymiş Seda Hanım. Diyor ki eldivenle giyilebilecek bir çorap. Peki. <laughs> Devam.
Ee, çorap bir kültürdür.
Dur. Çorap bir kültür değildir. Her şeyden önce. Yani atma. <laughs> Atmayalım. Çorap bir kültür değildir. Kültürlerin parçası olabilir. Yani efendim işte Kafkaslar'da giyilen çoraplar şöyledir. Bizde Anadolu'ya gittiğin zaman çoraplar böyledir. İşte filan e, ilimizde çok güzel çoraplar vardır. Rengarenk, işte yünden olur, pamuktan olur, şundan olur, bundan olur falan filan. Erkek giyiminde bir giyim şeklinin parçası olabilir ama çorap tek başına bir kültür olamaz. Çorap diye bir kültür yoktur. Devam.
Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım.
Dur. Dur. Şimdi çorap hem bir kültür değildir ve çorap kadını diye bir şey olamaz. Yani mesela e, ne kadını olamaz? E, nasıl söyleyelim mesela? Mesela burada bir çekmece var. Açıyorum, kapatıyorum. Mesela ben çekmece kadını olamam. Yani çünkü bu bir araçtır, bir aparattır. Çekmece, içine bir şey koyarız e, ve açarız, kapatırız. Bir işe yarar.
Ee, kültürlerde yeri olabilir ama çekmece diye bir kültür yoktur. Kapatırız ve bizim için işlevi sona erer. Çekmece kültürü olmadığı gibi ben size dönüp dersem ki ben çekmece erkeğiyim, olmaz. Saçma bir şey olur. Devam.
Ben çorap kadınıyım.
Hı hı.
Hmm. Ha sen giyersin, giymezsin. Baldırı çıplak gezir. Beni ilgilendirmez. Ben
Dur. Bu arada toplumu da serbest bırakıyor lütfedip. Diyor ki sen giyersin giymezsin. Arada lafı da sokuyor. Diyor ki baldırı çıplak dolaşırsın. O beni ilgilendirmez. Yani bu özgürlüğü bize verdiği için de teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz.
çıplak gezir. Beni ilgilendirmez. Ben çorap severim.
Dur. Şimdi ben çorap severim derken bir insan zaten her gün hepimizin giydiği bir şeyi nasıl sever, ben bunu anlayamıyorum. Mesela ben e, merdiven trabzanı severim. Bunu size anlatmak istiyorum. Çünkü mesela ben bu basamaklardan inerken bu olmasa nereye tutunacağım? Dolayısıyla ben trabzan severim. Buna trabzan denir. Ben bir trabzan erkeğiyim. Trabzan olmazsa yaşayamam. Yani evet, devam.
Ağustos'ta giydiğim çoraptan dolayı hanımefendilerden helal olsun diyenleri de duydum.
Dur. Ağustos'ta giydiği çoraptan dolayı hanımefendilerden helal olsunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi hanımefendiler var. Ağustos ayı hanımefendileri var. Bunlar uçabilenleri var bu Ağustos ayı hanımefendilerin. Bir de yerde yürüyenleri var. Ağustos ayında çok hanımefendi yapar İstanbul mesela. Ağustos ayındaki hanımefendilerden Seda Sayan geçiyor. Ağustos ayı hanımefendileri diyor ki inanamıyoruz. Hiçbirimizde olmayan çorap Seda'da var. Seda çoraplarıyla geçiyor. Ve kadınlar, Ağustos kadınları var. Diyorlar ki Allah için bravo, Allah için bravo. Hiçbirimizin bulamadığı çorabı o bulmuş. Devam.
Olsun diyenleri de duydum.
Evet.
Bu bir başka bir şeydir. Mesela kraliyet ailesinde kuraldır.
Hep çorap giyerler. Evet.
Çorap Fransa'dan biliyorsunuz, şeyini vermeyeyim, doğuşu oradandır yani.
Dur. Şimdi daha da daha da güzelleşiyor. Çorap biliyorsunuz Fransa'da Bir şeyin doğuşu mu, bir şey mi doğuyor? Çorap Fransa'da doğuyor. Mesela Fransa'da Güneş Kral var biliyorsunuz. on dördüncü Louis biliyorsunuz, Güneş Kral Fransa'da. Fakat Louis'nin iktidarını sarsan bir şey oluyor. Çorap doğuyor. Ve Louis bile tapınıyor. Çorap doğdu diyor. Fakat Seda Sayan tam burada isim vermek istemiyor. Nedir bu ismini vermek istemediğin sır nedir? Illuminati olabilir mi? Ama Seda kesinlikle toplum sarsılmasın ve Türkiye'nin dengesi bozulmasın diye, dünyanın dengesi bozulmasın diye isim vermiyor. Şu bölümü bir daha izlemek istiyorum yani çünkü anlamaya çalışıyorum. Burada Seda Hanım'ın bir fedakarlığı var. İsim verse tam taşı gediğine koyacak ama isim vermek istemiyor. Görelim orayı.
Hep çorap giyerler.
Kuraldır.
Evet.
Çorap Fransa'dan biliyorsunuz, şeyini vermeyeyim, doğuşu oradandır yani, adını vermeyeyim.
Hı hı.
Ben çorap seviyorum. Çorap daha bir mesafedir.
Dur. Şimdi çorabın doğuşunu, tarihini de pek anlatmak istemiyor bize anladığım kadarıyla. Çünkü isim verirse zaten siz perişan olacaksınız. Ha? Yani bayağı böyle bir İngiliz İstihbarat Teşkilatı, Amerikan İstihbarat Teşkilatı, Rusya filan birbirine karışacak. İsim vermek istemiyor. Sadece bizi düşündüğü için isim vermiyor. İsim vermek istemiyor. Yani tutuyor kendini sağ olsun. <laughs> Ama diyor ki sonra çorap diyor mesafedir dedi değil mi? Seninle benim aramda sadece çorap var. Bak. Bak isim vermek istemiyorum. İsim vermek istemiyorum ama çoraplarımı görüyorsun değil mi? Ve bu mesafeyi anlayacaksın. Bak bu mesafeyi, bu mesafe, gördün mü mesafeyi?
Gördüm.
Bak ha, bak. Devam.
Mesafedir.
Hı.
Hmm.
Güzeldir.
Çoraba ne güzel anlamlar kattınız.
Evet ya bunları
Kızlar diyorlar ki Allah'ım bu nedir diyorlar. Bak şimdi o orası benim yıkıldığım yer artık. Yani kız ne dedi? Ne olur oraya döner misin? Ya çorap mesafedir dedi. Allah'ım bunu hiç bilmiyorduk falan filan. Ya kafa buluyorsunuz. Yani bu daha çok tehlikeli. Ya Seda Hanım'la, Seda Sayan'ı çok severim. Bunca yıllık dostumdur. Ama ya bunlar Seda ile kafa buluyorlar. Bu çok ayıp.
Ya da hakikaten Seda'nın anlattıklarına etkilendiler. Bu da çok acıklı. Görelim orayı.
Çorap seviyorum. Çorap daha bir mesafedir.
Hmm.
Hmm.
Güzeldir.
Çoraba ne güzel anlamlar kattınız.
Evet ya bunları
Peki.
Dur, orayı duymuyoruz. Çoraba ne güzel anlamlar yükledin. Ha? Ne güzel çoraba. Yani bakın. Seda Sayan hiçbir şey yapmadıysa çoraba anlam katmıştır çocuklar. Hiçbir şey yapmadıysa. Kimleri gördük? Okan Bayülgenleri gördük. Ne yaptı o? Seda Sayan çoraba anlam kattı. Deli misin? Devam. Nasıl?
O da Frigyalılardan geçmiş Anteplilere. Nohutlu Frigya pilavı.
Muaz Bey, röportajınızda Frigyalılar Antep'te yaşadı dediniz ama Frigyalılar tarihte Ankara civarında yaşadılar.
Dur.
Olabilir.
Şimdi babacığım, çok acayip bir memlekette yaşıyoruz. Yani ben bunu hep anlattım. Gelecek nesiller malumata, enformasyona çok önem verecekler. Herkes malumat furuş olacak dedim. YouTube'da çok izlenen videolar mutlaka bizim kendi YouTuber'larımızın yaptığı bilimsel videolar olacak dedim. Fakat yemek programlarını düşünememiştim çocuklar. Bunları düşünememiştim. Bu nasıl bir şey? Yani Seda çıkıyor, Sedacığım çıkıyor, diyor ki çorap. Fransa'da doğduğunda yer yarıldı. Ee, ama isim vermek istemiyorum. Çorap bir gün doğdu, isim vermeyeceğim ama çorap mesafedir diyor. Ondan sonra yemek programındaki bir adam pilavdan Frigyalılara geliyor.